Değerli arkadaşım merhabalar. Dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde küme problemleri ve kartezyen çarpımı yani kazanım testi çözeceğiz. Hazırsanız hemen ilk sorumuzun çözümüyle dersimize başlayalım. Bağlama veya keman kurslarından en az birine gidenlerin bulunduğu. Demek ki ikisine birden gitmeyen yokmuş. on yedi kişi bağlama kursuna, on iki kişi keman kursuna gitmektedir diyor. Kümelerimizi hemen çizelim. Bağlama kursuna gidenler, şurası da keman kursuna gidenler arkadaşlar. Bu grupta altı kişi hem bağlama hem de keman kursuna gittiğine göre demek ki kesişim neymiş? altıymış. Ve on yedi kişi bağlama kursuna gidecekti. O zaman bakın buraya on bir kişi kaldı. on iki kişi keman kursuna gidecek. Bakın buraya da ne kaldı? altı kalmış oldu. Bu grupta kaç kişi vardır? Yani bunların hepsini on yedi, altı daha yirmi üç varmış. İkiye bakalım. Herkesin futbol veya voleybol oyunlarından en az birini oynadığı otuz beş kişilik bir grupta yirmi yedi kişi futbol, yirmi bir kişi voleybol oynamaktadır diyor. Kümelerimizi yine çiziyoruz. Futbol da voleybolmuş. Her iki oyunda oynayan kaç kişi vardır diye soruyor. Yani kesişim, kesişime futbol oynayan kaç kişi vardı? yirmi yedi kişi var. Dolayısıyla bakın buraya yirmi yedi eksi x kişi kalacak. yirmi bir kişi voleybol oynuyordu. Dolayısıyla bakın buraya da yirmi bir eksi x kişi kalmış oldu. Toplamda da otuz beş kişi vardı. Yani ben üçünü toplarsam ne olacakmış? otuz beş olacakmış. yirmi yedi eksi x artı x artı yirmi bir eksi x otuz beş olacaktır. Eksi x artı x toplarsam birbirini götürür. yirmi yedi ile yirmi biri topladım. kırk sekiz eksi x beş. Dolayısıyla x'tan on üç olarak bulmuş oluruz. Bazılarınız şöyle de düşünmüş olabilir. Hocam yirmi yedi ile yirmi biri toplarsam kırk sekiz kişi olur. Normalde otuz beş kişi var. kırk sekiz e, çıktıysa peki kesişim bir kere saydım. Fazlalıkta olabilirsiniz. Bakalım halk oyunları ve tiyatro kurslarından en az birine katılanların, katılanlardan oluşan yirmi dokuz kişi bir sınıfta, yalnız halk oyunları kursuna dokuz kişi, yalnız tiyatro kursuna yedi kişi katılmaktadır. Kümelerimizi hemen yine çiziyorum. Burası ne olsun arkadaşlar? Halk oyunları da tiyatro olmuş olsun. Her iki kursa da katılan kişi sayısı isteniyor. Yani bakın şurası. Şimdi yalnız halk oyunları kursuna dokuz kişi. O zaman arkadaşlar buradan bahsediyor. Yalnız tiyatro kursuna yedi kişi katılmaktadır. Buradan bahsediyor. Toplamda arkadaşlar yirmi dokuz kişi olduğunu unutmayalım. Bunu topladığımda ne olması gerekiyormuş? yirmi yedi olması gerekiyormuş. Yani on altı artı x yirmi dokuz olacaksa x'i buradan on üç olarak bulmuş oluruz. Biz zaten onu arıyorduk.
Dörde bakalım. Sınıf mevcudunun E, Almanca ve İngilizce bilenlerin sırasıyla A ve İ olduğu Venn şeması aşağıda verilmiştir. Bölgelerde yazan sayılar o bölgedeki kişi sayılarını göstermektedir. Buna göre bu grup ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Sınıfta on sekiz kişi vardır diyor. Hepsini toplayacağım arkadaşlar. dört, yedi daha on bir, beş daha on altı, iki de burada on sekiz. Dolayısıyla A şıkkı doğru. Biz yanlış arıyoruz. B şıkkına bakalım şimdi. Her iki dili de konuşan yedi kişidir. E her iki dilde konuşan arkadaşlar zaten burada A şıkkı görünüyor. yedi kişi. C'ye bakalım. Yalnız bir dil konuşan dokuz kişi. Yalnız bir dil konuşan arkadaşlar dört ve beş değil. Bak şu toplarsam dokuz kişi. C şıkkı da. C'ye bakalım. Almanca veya İngilizce konuşan on altı kişidir. Almanca veya İngilizce konuşan, bakın şunu, şuranın tamamı zaten. Değil mi? Dolayısıyla dört, yedi daha on bir, beş daha on altı da doğru. E şıkkına bakacak olursak E şıkkında en çok bir dil konuşan dokuz kişi. En çok bir demek bir dil, o da kabul. Bir dil konuşanlar zaten dört ve beş, dokuz. Diyenler de bizim kabulümüzdü. on bir ama bu kaç demiş? dokuz demiş. beşe bakalım. Bir sınıftaki öğrencilerden on üç tanesi kompozisyon yarışmasına, on yedi tanesi şiir, beş tanesi de her iki yarışmaya katılmıştır. Her iki yarışmaya, yani kesişim bölgesinden bahsediyor. Hemen kümelerimizi çizelim arkadaşlar. Kompozisyon yarışması, şiir yarışması olmuş olsun. beş tanesi her iki yarışmaya katılıyordu. Dolayısıyla önce kesişimden başladım. Kesişime beş yazdım. on üç tanesi kompozisyon. Dolayısıyla arkadaşlar buraya kaç kaldı? sekiz kaldı. on yedi tane şiir yarışması oldu. Dolayısıyla buraya da on iki kalmış oldu. Bu iki yarışmanın ikisine de katılmayan yedi öğrenci. Yani bu kümelerin dışında yedi öğrenci varmış. Buna göre sınıf mevcudu kaçtır? Yani katılan katılmayan hepsini sayacağız. sekiz, beş daha on üç, on iki daha yirmi beş, yedi daha otuz iki yapmış oldu. altıya bakalım. Bir sınıftaki öğrencilerin yüzde altmışı kimya kursuna, yüzde ellisi biyoloji, biyoloji kursuna katılmıştır. Yüzdelerini alması kolay olsun diye sınıf mevcudunda biz ne diyelim arkadaşlar? yüz x diyelim. Her iki kursa katılan üç öğrenci ve bu kurslara katılmayan öğrenci olmadığına göre sınıfta kaç öğrenci vardır diye soruyor. Ben yine kümelerimizi çizerek işe başlayalım. Şuraya kimya diyelim. Burası da biyoloji. Her ikisine de katılan üç öğrenci. Kimyaya arkadaşlar sınıfın yüzde altmışı yani altmış olacak. üçü kesişim bölgesinde ise bak buraya ne kaldı? altmış iki. üç kaldı. yüzde ellisi biyolojiydi. yüz x'in yüzde ellisi elli x yapar. üçü zaten kesişimde. Buraya da elli x eksi üç kişi kalmış oldu. Şimdi sınıfa e, ikisine de katılmayan yoktu arkadaşlar. Dolayısıyla Ben bunların üçünü topladığımda mevcudunu lazım. Yani altmış eksi artı üç artı elli x olması lazım. yüz x olması lazım. Eksi üç ile artı üç birbirini götürdü. altmış ile elli x'i toplarsam yüz on x yaptı. Eksi eşittir yüz x yapmış oldu. Yani on x arkadaşlar eşit olmuş oldu. Biz yüz x arıyoruz. Bakın bu ifadenin yüz x olabilmesi için komple ne yapmam lazım? onla çarpmam lazım. Bakın yüz x eşittir üç çarpı ondan da cevabımızı otuz olarak bulmuş olduk. yediye bakalım. X ve Y gerçel sayıları için diyor. Sıralı ikililerin eşitliği veriliyor. Buna göre x çarpı y kaçtır? Ne yapacaktık? Birinci bileşenleri kendi arasında eşitleyecektik. İkinci bileşenleri de kendi arasında. Yani eksi beş dediğimiz on üç ve on bir eşittir y artı arkadaşlar ikiden on sekiz olacak. Her tarafı ikiye böldüm. X'i dokuz olarak bulmuş olduk. Buradan da dokuz eşittir üç y olacak. Her tarafı üçe böldüm. Y'yi de üç olarak bulmuş olduk. X ile y'nin çarpımı dokuz çarpı üçten cevabımızı yirmi yedi olarak bulmuş olduk. sekize bakalım. Dik koordinat düzleminde A kartezyen B kümesinin grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi A kartezyen B kümesinin bir elemanı değildir diyor. Arkadaşlar bakın burası ne? bire bir. Var mı? Var. Şurası bire üç noktası. Bu da var. Şurası ikiye bir noktası var. Burası da arkadaşlar ikiye üç noktası. Bu da var. Demek ki hangisi yok? E şıkkı yok. dokuza bakıyoruz. A, B ve C kümeleri için diyor. A kesişim B'nin eleman sayısı yedi ve arkadaşlar bu da bu eşitlikte elli altı olarak verilmiş. Buna göre C kümesinin eleman sayısı kaçtır diye soruluyor. Şimdi burada dikkat edecek olursanız C kartezyen ortak. O zaman C kartezyen ortak parantezine alıyormuşuz gibi düşünecek olursak ne kaldı geriye? B kesişim A kaldı. Bu da arkadaşlar A kesişim B, B ile aynı şeydir. Niye A kesişim? Bak bize A kesişim. Bakın bu neymiş? elli altıymış. Biz biliyoruz ki buranın eleman sayısı S C çarpı S A kesişim B idi. elli altı olarak verilmiş. Dolayısıyla arkadaşlar A kesişim B'nin eleman sayısı yedi. C'nin eleman sayısına ne kalacak? elli altı yapmak. sekiz kalacak. Zaten C'nin eleman sayısını arıyorduk. Doğru cevabımız A şıkkı. Buna bakalım. A ve B boş olmayan iki kümedir. A kartezyen B'nin eleman sayısı yirmi dört olduğuna göre A birleşim B'nin eleman sayısı en çok kaç elemandır diye soruyor. Arkadaşlar biz biliyoruz ki buranın eleman sayısı S A çarpı S B idi. Eşittir. Ne olacaktır? yirmi dört olacaktır. E şimdi ben e, bu çarpımın yirmi dört olması için bak bire yirmi dört seçerim. ikiye on iki seçerim. sekiz seçerim. Bu şekilde devam eder. Fakat ben bu e, S A birleşim B'de arkadaşlar A, S A artı demek ya.
Dolayısıyla ne olması lazım? Sayıları birbirine en uzak seçmem lazım. Bak en uzak seçtiğimde ikisinin toplamından ne yapacak? yirmi beş yapacak. Burası ne olacak? on dört olacak. Burası on bir olacak. Gitgide küçülecek. Ben en fazla olmak istiyorum. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı. on bire baktık. otuz kişilik bir sınıftaki kız öğrencilerin sayısı on sekiz, gözlüksüz öğrencilerin sayısı dokuz, gözlüklü erkek öğrencilerin sayısı sekizdir. Buna göre sınıftaki gözlüksüz kız öğrenci sayısı kaçtır? Ben tablo yapalım. Ne diyelim şuraya? Kız diyelim. Erkek diyelim. Gözlüklü ve gözlüksüz. Tablomuzu da tamamlayalım. Şimdi tekrar okuyalım arkadaşlar. Ne diyordu? Toplamda otuz kişi var. Kız öğrencilerin sayısı on sekizmiş. Ya toplam kişi sayısı. Gözlüksüz öğrencilerin sayısı dokuz. Gözlüksüz arkadaşlar bakın şu sıra. Tamamı gözlüksüz. Dolayısıyla buradakilerin tamamı da kaç olacakmış? dokuz olacakmış. Gözlüklü erkek öğrencilerin sayısı da sekizmiş. Gözlüklülerin sayısı. Burası da hem gözlüklü olacak bir de erkek olacak. Gözlüklü ve erkekler bakın burası. Toplamda kaç kişi? sekiz kişi. Tamam. Şimdi bu sınıftaki gözlüksüz kız öğrenci sayısı kaçtır? Arkadaşlar biz kız öğrencilerin on sekiz tane olduğunu söyledik ya. Toplamda kaç kişi vardı? otuz kişi. on sekiz tane kızsa on iki tane erkek olur. Dolayısıyla sekizi buradaysa erkeklerin dört tanesi de nedir? Gözlüksüz erkektir. Toplamda bakın buranın e, toplamı ne olacaktı? Bu dokuz olacaktı. Dolayısıyla gözlüksüz kızların sayısı ne olmuş oldu? beş olmuş oldu. Bizden de zaten o isteniyor. Doğru cevabımız beş. Gelelim son sorumuza. Almanca, İngilizce ve Fransızca dillerinden en az birinin konuşanlardan oluşan yirmi beş kişilik bir grupta. İngilizce ve Almanca konuşan dokuz kişi, Almanca ve Fransızca konuşan yedi kişi, İngilizce ve Fransızca konuşan altı kişi vardır. üç dilde konuşan dört öğrenci olduğuna göre diyor. Ben hemen şuraya çizimlerimizi böyle. Almanca vardı, İngilizce vardı, bir de Fransızca bilenler. Her üç dilde konuşan dört öğrenci. Arkadaşlar her üç dilde konuşan bakın burası dört kişi. Bakalım. Toplamda yirmi beş kişi var. İngilizce ve Almanca konuşan dokuz kişi. Hem İngilizce hem Almanca. Arkadaşlar hem İngilizce hem Almanca bakın şurası. Değil mi? Burada dokuz kişi olacakmış. dördü zaten burada. Geriye demek ki kaldı beş kişi. Tamam. Burayı hallettik. Almanca ve Fransızca konuşan yedi kişi. Hem Almanca hem Fransızca. Orası bu.
Kaç kişiydi? yedi kişiydi. dördün zaten şekilde. Dolayısıyla üçü de bakın burada. İngilizce ve Fransızca konuşan altı kişi. İngilizce ve Fransızca arkadaşlar bakın burası. Burası da altı kişi olacaksa dördü zaten her üç dilde konuşanlarsa o zaman bakın bölgeye de ne kalmış oldu? iki kalmış oldu. Peki bizden ne isteniyor? Bu grupta yalnız bir dil konuşanların sayısı. Yalnız bir dil konuşan sayısı, burası sadece Almanca konuşuyor. Burası sadece İngilizce. Bakın burası da sadece Fransızca konuşuyor. Toplamda yirmi beş kişi olduğunu biliyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla bakın şu yazdığım kaç kişi var? beş, dört daha dokuz, üç daha on iki, iki daha on dört. Yani demek ki geri kalan on bir kişi de yalnızca bir dil konuşuyormuş. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Üniversiteler sizlerin olsun.